Koş, sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi bakalım?
Anne bak, labubumu boyadım, daha güzel olmuş değil mi?
Boyadın mı?
Evet.
Rengarenk. Neyle boyadın?
Onu şu an söyleyemiyoruz.
<laughs> Neyle boyadın bunu? Esila. Aslında labubun çok güzel. Ben de seviyorum ama senin labubunu squishy yapmak istiyorum.
Hayır.
Ya labubu squishy olsa kötü mü olur? Oynarsın. Ama çok eğlenceli oluyor biliyor musun? Herkes artık bu labubuları squishy'ye dönüştürüyor.
Hayır anne. Bak orada hiç videosu falan da yok.
Ya ben gördüm, bütün labubuları squishy'ye dönüştürmüşler.
Ama bak anne, ben şu an labubu videolarına bakıyorum. Hiçbirinde yok.
Hem bunun gözünde kamera olduğu için bunu squishy yaparsak bundan kurtuluruz.
Hayır.
Bence bir deneyelim.
Hayır.
Versene bir deneyelim, squishy'ye dönüşecek.
Hayır.
Çok eğlenceli. Ya ama bir deneyelim, denemeye değer.
Hayır.
Getir bak şimdi nasıl olacak. Ver bana bir. Getir bir. Ver bakayım labubuyu bana.
Lütfen.
Yapacağım. Labubu artık bir squishy'ye dönüşecek. Hem onun gözünde kamera var. Biz de ondan kurtulmuş olacağız.
Hayır.
Bak şimdi hokus pokus.
Mahvettin labubumu ya. Çok üzdün beni.
Ya ama eğlenceli olmadı mı? Squishy oynarız bazen.
Hayır.